Sevgili seyirciler, Adana ilinin merkez ilçesine bağlı Yakapınar, diğer adıyla Misis Bucağı'nın Kütüklü köyüne yakın bir yerde minibüsten birlikte indiğimiz köylü kardeşimize soruyoruz. Şu ulu meşe ağaçlarının bulunduğu mevkiin ismi nedir? Köylü kardeşimiz, orası mı? Cabbar Dede Hazretlerinin türbesinin bulunduğu yerdir orası, dedi. Peki bu muhterem zatın hayatı ne zamanlara kadar gidiyor? Çok çok eski, dedi yol arkadaşımız. Oradaki türbe, şu meşe ağaçları, şu ak taşlı mezarlar en az dört yüz beş yüz senelik. Peki dedim, Cabbar Dede hakkında bilgi var mı? Kimdir bu Cabbar Dede? Yanımıza birkaç kişi daha toplandı. Hep birlikte anlatmaya başladılar Cabbar Dede Hazretlerini. Aslında halk arasında Cabbar diye bilinen bu büyük zatın asıl ve tam ismi Abdülcebbar'dır. Abdülcebbar Dede'dir. Böyle söylemek daha uygundur, dediler ağız birliği ederek. Değerli seyirciler, Abdülcebbar Dede türbesi bir ziyaret yeridir. Yakapınar ve çevre halkı onu vesile ederek Allahü Teala'ya dua edip muratlarına ermektedirler. Çünkü o hal ehli bir İslam büyüğüdür. Abdülcebbar Dede Hazretleri Çukurova bölgesinde yetişen velilerdendir. on altı ve on yedinci asırda yaşamıştır. Abdülkadir Geylani Hazretlerinin yoluna, yani Kadiriye yoluna mensuptur. Halk arasında mütevazi bir hayat yaşayan Abdülcebbar Dede, çevredeki aşiretlere İslamiyet'in emir ve yasaklarını anlatarak onların dünya ve ahirette kurtuluşa ermeleri için çalıştı. Sohbetlerine koşup ondan feyz alanlar çoktu. Onu sevenler çocuklarına Abdülcebbar ismini koydular. Bu sebeple Adana bölgesinde Abdülcebbar ismi yaygındır. Onun birçok menkıbe ve kerameti dilden dile anlatılarak günümüze kadar gelmiştir. Yaşadığı asırda Abdülcebbar Dede'nin ünü zamanın padişahına kadar gitmişti. Sultan dördüncü Murat Han Bağdat seferine giderken Ceyhan Nehri üzerindeki tarihi Misis Köprüsü'nü geçip Havraniye köyüne geldiği zaman bu yörede Abdülcebbar Dede diye meşhur bir zat olduğunu işitiriz. Haber verilsin, kendisiyle görüşmek dileriz dedi. Sultan dördüncü Murat Han Abdülcebbar Dede'ye Bağdat'ın fethi bana müyesser olacak mı diye sordu. Abdülcebbar Dede cevabında, Haşmetli padişahım, Havraniye köyünde Genç Osman isminde bir delikanlı vardır. Onu da götürürsen Bağdat geri alınacaktır.
Dedi. Sultan dördüncü Murat Han Genç Osman'ı sefere götürdü. Böylece Bağdat fetholundu. Abdülcebbar dedenin büyüklüğünü anlamayan, onun devlet adamları ve diğer insanlar yanındaki itibarını çekemeyen bazı kimseler, Abdülcebbar dedenin koyunları ekinlerimizi yiyerek zarar veriyor diye zamanın Misis Zaptiye karakol kumandanına şikayet ettiler. Karakol kumandanı iki zaptiye göndererek Abdülcebbar dedeyi getirmelerini emretti. Abdülcebbar dede gelen zaptiyelere güler yüz ve hoş bir edayla, evlatlarım siz gidin, ben kısa zaman içinde geliyorum dedi. Zaptiyeler onun yanından ayrıldıktan hemen sonra Abdülcebbar dede Ceyhan Irmağı'nın kenarına gitti. Köprüden geçerek gelen zaptiyeler Abdülcebbar dedenin kendilerinden önce karakola geldiğini görünce hayret edip büyük bir veli olduğunu anladılar. Zaptiye karakol kumandanı Abdülcebbar dedeye, köylüler senden şikayetçi. Koyunlarına köylünün ekinlerini yediriyor musun? Onlara zarar veriyor musun? Aslı var mı dedi. Abdülcebbar dede kumandana, iki asker gönder, koyunlarımı onların ekin tarlasına sürsünler. Eğer ekini yerlerse suçlu olduğumu kabul edeceğim dedi. Bunun üzerine kumandanın vazifelendirdiği iki zaptiye Abdülcebbar dedenin dergahının yanına gitti. Koyunlarını o civardaki köylülerin ekin tarlalarına sürdüler. Fakat hiçbir koyunun başkalarına ait olan bu tarlalardaki ekin ve otları yemediğini, Abdülcebbar dedeye ait olan tarla ve otluğa sürdükleri zaman ekin ve otları yediklerini gördüler. Tekrar karakola gelip olanları kumandanlarına anlattılar. Kumandan Abdülcebbar dedenin iftiraya uğradığına hükmedip köylüleri de ikna etti. İlk zamanlar Abdülcebbar dedenin büyüklüğünü takdir edemeyen köylüler ve diğer insanlar durumu anlayınca onun sohbetlerine koşup feyzinden istifade ettiler. Pek çok gayrimüslimin hidayete erip Müslüman olmasına vesile olan Abdülcebbar dedenin dergahı gelip gidenlerle doldu taştı. Dergahının bitişiğinde bir mescit yaptırdı. Vefat ettiği zaman mescidin bitişiğindeki kubbeli türbeye defnedildi. Zaman zaman darda kalanların imdadına yetişen Abdülcebbar dedenin türbesinin üzerine büyük bir nur indiğini, ve geceleri türbesinde Kuran-ı Kerim okunduğunu az önce sohbet ettiğimiz köylüler naklettiler değerli seyirciler. Yol arkadaşlarımız bize Abdülcebbar Dede'nin yanı sıra Adana'da medfun bulunan diğer dedelerle alakalı bazı bilgiler de verdiler. Yeri gelmişken bu dedelere ait bilgilerimizi de nakletmiş olalım. Seyit Abdülgafur Dede, Adana Karataş yolu üzerinde Mihmandar, yeni adıyla Doğan Kent köyünde medfundur. bin dokuz yüz yirmi altı yılında vefat etmiştir. Adana'nın İsmailiye köyüne gidecek olursak, burada Abdurrezzak Dede'nin türbesini ziyaret edebiliriz. Sevgili seyirciler, şöyle Adana'nın içine girecek olursak, Ali Dede Mahallesi seksen ikinci sokakta Arpacı Dede türbesiyle karşı karşıya kalırız. Arpacı Dede on altıncı asırda yaşamış olup sağlığında arpa satarak fakir, hasta ve yetimlere yardım etmesiyle meşhurdur. Türkiye'nin her yerinden ziyaretlerine gidilen bu doğru itikatlı dedelerimizin ruhlarına bizden de fatihalar olsun değerli seyirciler. Hoşça kalın.